Sevgili hemşerilerim, büyüklerim, gençlerim, bugün burada sadece bir çağrı yapmıyorum, bir söz veriyorum. Ülkemi düşünüyorum, bayrağımı düşünüyorum, toprağın kıymetini, üreticinin alın terini, işçinin hakkını düşünüyorum. Bu vatanın geleceği için kararlıyız. Yeniden Diriliş Partisi olarak biz kararlılığı pratiğe dönüştürmeye hazırız. Gençler, siz umutlarınızın, değişimin ve yarının sahibisiniz. Eğitimde fırsat eşitliği, işte adil ücret, üretimde yerli güçlerle birlikte her alanda sizin sesiniz olmak istiyoruz. Siyaset sadece bir oyun değil, hayatlarımızı, ailelerimizi ve gelecek nesilleri doğrudan etkileyen bir sorumluluktur. Bu nedenle sizleri topyekün siyasete, bu milleti yeniden ayağa kaldıracak mücadeleye davet ediyorum. Gelin kutuplaştırmadan, ötekileştirmeden ortak akılla hareket edelim. Gelin bu temeli sizlerle geleceği kuralım. Yeniden Diriliş Partisi olarak biz hazırız. Peki ya siz? Başta Türk gençliği olmak üzere Yüce Türk milletine saygılarımızla. Yeniden Diriliş Partisi Genel Başkanı Serhat Yıldırım.